Herkese merhabalar. E.KamanTarot YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü açılımımızın konusu şifalanmak efendim. Şimdi aklınızdan böyle şifalanmasını istediğiniz bir konuyu düşünün. Ve bakalım evren size bu konuda şifalanmanız için neler söyleyecek, ne tavsiyelerde bulunacak. Ben açılıma geçmeden önce siz kanala abone olup beğenebilir, paylaşabilirsiniz. Ya da bireysel açılımlar istiyorsanız, online açılımlar istiyorsanız tarot için, numerolojik analiz için aşağıda yer alan ekamantarot@gmail.com adresine mail atarak bana ulaşabilirsiniz. Hadi gelin bakalım evren size şifalanmanız için hangi metotları yapmanızı, hangi sayı sekanslarını çağırmanız gerektiğini size söyleyecek. Bir tane daha. Hatta üçleyelim. Aldık, kabul ettik. Bakalım şifacı kadın destesi bize ne söyleyecekmiş? Aklınızdaki konuyla alakalı nasıl bir şifalandırma metodu, nasıl bir yöntem, sayı sekansı. Oh, dağıttık. Dağıttık, dağıttık, dağıttık. Şunu almak istiyorum ben. Şu ikisini almak istiyorum. Kapalı geldi ama açalım hemen. Şimdi bu dönemde içinizdeki o iç sesi, iç güzelliğe, bu kart için anlatıyorum, odaklanmanız gerekiyor. Birazcık güven duyun. Biraz böyle kendinizi Allah'a bırakın, işte evrene bırakın, artık her neye inanıyorsanız. Bir kendinizi salın diyor kartlar. Böyle biraz sakin ol. Sakin ol, sen huzurdasın, sen kalbinin sesini dinle. Sana evren yardım ediyor, seni destekliyorum ben diyor. Bu dönemde biraz fazla korkularınızla, düşünceleriniz, zihniniz yani çok çalışıyor olabilir. O yüzden biraz yine bu iki kart birbirini destekliyor. Rahat ol, özgürleş, düşüncelerinden, hislerinden özgürleş. Çünkü doğa ana seni destekliyor. Kalbin, iç sesin seni destekliyor demiş. Burada suyun ruhu kartı çıktı. Su nasıl dingin, sakin, dinginleştirir, huzur verir ya. Aslında sizin birazcık buna ihtiyacınız var. Belki şimdi bu iki kartı birleştiriyorum.
Belki göl olan bir yere, belki bir ne bileyim deniz olan bir yere, bir sahil tarafına ya da belki şelale, artık nerede yaşıyorsanız, ya da suyun olduğu bir yerde suya bakıp ya da <laughs> bir ne bileyim fıskiyenin karşısında böyle durup sadece ona meditatif bir şekilde de kalabilirsiniz. Doğayla iç içe küçük belki bir dere, bir çay, yaşadığınız yere göre aslında sizin suyla hemhal etmeniz gerekiyor. Belki duş esnasında hiçbir şey düşünmeden sadece suyun sizin bedeninize vermiş olduğu rahatlama hissini anda kalarak yaşamanızı size tavsiye etmiş. Bu süreçte bolca kalbinizin sesini dinleyin. Aslında korkularınız, o iç sesinizi bastıracak zihin sesinizi durdurmanız gerektiğini söylüyor. Ve ışık, pozitif enerji sizin her daim içinizde. Bu yükselen korkular, düşünceleri kafanızdan atmanız tamamen sizin elinizde. Şifalanmak için belki dediğim gibi su sesini dinleyebilirsiniz bu süreçte. Ama suyla hemhal etmeniz size faydalı olacaktır. Bunu söyleyebilirim. Şimdi bakalım Tılsımlı Cevaplar kitabından. Evren size ne diyor? Sessizce uzaklaş. Dönüşün muhteşem olacak. Şahane. Şahane. Belki bulunduğunuz ortam size korku veriyor, kaygı veriyor, öfke veriyor, vesvese veriyor. Çıkamıyorsunuz yani, oradan çıkamıyorsunuz. İçinizdeki ışığı da kaybettiniz. Kendinize olan güveni de kaybettiniz. Çık oradan diyor. Çık, kalbinin sesini dinle diyor. Biraz doğayla hemhal ol. Hafta sonu ne bileyim git bir yürüyüş yap. Bir ağacın yanında otur, bir kahveni al, çayını al, kitabını oku. Havalar soğuk şu an, biliyorum ben çektiğimde kış ayındayız. Ama bir suyun sesini bir dinle. Belki de kulaklığına tak kulaklığını, bir su sesiyle bir kitabını oku. Hiçbir şey yapma ya. İnsanları gözlemle, etrafı gözlemle. İnanın o güç sizde var ve dönüşünüz muhteşem olacak. Sevgiyle kalın. Şifa olsun size. İnşallah. Yeniden görüşmek üzere. Beni takip etmeyi unutmayın.